Gel abi. Gel gel.
Şimdi bu alttan girelim. Şu açıklıktan aşağı doğru patika.
Ee, şu anda bütün ekipler arazide arama yapıyorlar. Bir, akut olarak bizim iki ekibimiz şu anda arazide. Ee, ekiplerin paylaşılan bölgeler var. Herkese o paylaşılan bölgeler arıyor. Ee, iki gündür süren bir operasyon. Ee, maalesef teyzemize herhangi bir emareye rastlayamadık. Ee, çalışmalar devam ediyor. Bulunana kadar da inşallah çalışmalarımızı bitirmeyeceğiz. Devam edeceğiz.
Kaç kişilik bir ekip var şu anda genel olarak ve özel olarak?
Ee, şu anda bölgede bildiğim kadarıyla yüz elli civarında e, arama kurtarma e, personeli var. Bunun haricinde bizim e, on dört personelimiz var akut olarak arazide. E, gelen de bir ekibimiz var. Aynı zamanda Ankara'dan da drone ekibimiz geliyor. Büyük drone ekibi, termal kameralı. Onlarla da gece aramalara devam edeceğiz.